Gıybetin fenalığı. Gıybet, birinin gıyabında işittiği takdirde hoşlanmayacağı şeyler söylemek, onu çekiştirmek demektir ki dinimizde günahtır. Bir kimsenin bedeninde, soyunda, ahlakında, işinde ve sözünde, din, dininde ve dünyasına ait hususlarda noksanını, hatta elbisesindeki kusurunu arkasından söylemek gıybet, gıybettir. Akıl sahipleri ve faziletli kimseler gıybet etmezler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gıybetin ne olduğunu bilir misiniz buyurunca ashab-ı kiram Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Buyurdular ki din kardeşin hakkında onun hoşlanmayacağı şeyler söylemendir. Söylenilenler o kimsede varsa diye sorulduğunda onlar din kardeşinde varsa gıybet etmiş olursun. Şayet onda yoksa iftira etmiş olursun buyurdular. İnsanların yanında başkalarından bahsederken onun ayıplarını ve kusurlarını anlatmamalıdır. Eğer onun için söylediğin ayıp sende varsa bu ayıplaman bir amanın diğer bir amayı ayıplaması kabiliğinde olur. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh gıybet aciz insanların işidir demiştir. Ebu Muayt radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir zaman babamla birlikte büyük bir kafilede yolculuk ediyorduk. Bir adam yanıma geldi ve başka bir kimsenin gıybetini etmeye başladı. Bunu duyan babam bana dönerek öfkeli ve azarlar bir vaziyette insanın dilini çirkin ve yasaklı, yasaklanmış olan kelimelerden uzak tutup koruması mühim olduğu gibi kulağını da aynı şekilde koruması lazımdır. Zira bir kelamı duyan kimse söyleyen kimseyle ortak olur. O adam sanki kendi içindeki pisliği çıkarıp senin kulağından içeri dökmektedir diyerek böyle konuşmaları dinlememi dahi yasakladı. Acem hükümdarlarından Bahram hudutlarını koruması için bir kumandan tayin etmişti. Sonra o kumandanın rakibini kötüleyip gıybet ettiğini öğrenince bir kimse mukavemetten aciz olduğu kimsenin gıybetini eder. Buna göre bu kumandanın gıybet etmesi de acizliğinin delilidir diyerek onu azledip yerine bir başkasını tayin etmiştir.